Çin'in büyük çaplı yasa dışı organ ticareti yaptığına inanılıyor. Organlar cezaevlerinde bulunan mahkumlardan alınıyor. Bunların bir kısmı ağır suçlar işlemiş ve idam cezasına çarptırılmış tutsaklar olarak biliniyor. Araştırmalar, Çin'deki bu organ toplama ve öldürme işleminin sipariş üzerine gerçekleştirildiğini gösteriyor. Temmuz ayında İrlanda'nın Dışişleri, Ticaret ve Savunmadan Sorumlu Komitesi, Çin'deki yasa dışı organ hasadı ile ilgili sunulan kanıtları dinledi ve inceledi. Özellikle insan hakları avukatı olan David Matas ve David Kruger'ın söyledikleri çok değerliydi. Bu iki isim Çin'deki yasa dışı organ ticaretini araştırdıkları için Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmişti. Komite önlem almak için bir liste oluşturdu ve birkaç önlem sıraladı. Bunlardan biri İrlanda hükümetinin Çin'e organ turizmini yasaklamasıydı. Çin için çok karlı olan bu ticarette organ turistleri arasında Çin'in dışından gelen birçok yabancı zengin bulunmaktaydı. Fakat birçok Çinli de bu yasa dışı hizmetten faydalanmaktadır. Bu ülke sipariş üzerine organ teslim edebilmek için büyük çapta organa ihtiyaç duyuyor. Çinliler inançlarından dolayı organ bağışlamayı pek uygun görmediklerinden Çin'de iyi çalışan bir organ bağış sistemi bulunmuyor. Bu nedenle organların büyük çoğunluğu mahkumlardan geliyor. Özellikle Falun Gong uygulayıcıları organları için tercih ediliyor. Falun Dafa olarak bilinen Falun Gong öğretisinin temel ilkeleri doğruluk, merhamet ve hoşgörüdür. Ve bu öğreti geleneksel bir meditasyon uygulamasıdır. Çin Komünist Partisi 1999 yılından beri Falun Gong uygulayıcılarına acımasız ve sistematik bir zulüm dayatmaktadır. Yüz binlerce Falun Gong uygulayıcısı Çin'in dört bir yanına dağılmış çalışma kampları ağında hapis tutuluyorlar. Onlar her an yasa dışı organ ticaretinde birer kurban olmaya adaylar. Şu ana kadar organ ticaretini ve organ turizmini yasaklamış ülkeler Tayvan, İtalya, İsrail ve İspanya'dır. Yasa dışı olayları ifşa eden haberci, gazeteci ve yazar Ethan Gutmann bu ülkeleri tutumlarından dolayı tebrik etti. Gutmann, şu an çok kritik bir zamanda ve dönemde bulunuyoruz dedi ve ekledi. Artık harekete geçmenin zamanı geldi.
Doktor Enver Tohti de İrlanda'daki komite önünde konuştu. O, Çin'de kendisinin de katıldığı yasa dışı organ hasadını anlattı. O zamanlar sadece görevini yaptığını düşündüğünü söyleyen Enver Tohti, bunu devletin düşmanını ortadan kaldırmak olarak gördüğünü söyledi. Tohti, bunu anlattığı her defasında sanki bir duruşmadaymış gibi hissettiğini ve konuşmasının da ona bir itiraf gibi geldiğini söyledi. Doktor ayrıca Çin toplumunda komünist yönetim altında insanların nasıl kayıtsız bir köle haline geldiklerini anlattı. Doktor Enver Tohti, kendinizi önünüzdeki görevi yerine getirmeye hazır ve tamamen programlanmış bir toplum üyesi olarak geliştiriyorsunuz dedi. 1995 yılında iki baş cerrah kendisinden büyük bir operasyon için bir takım kurmasını istemiş. Kurulan ekip bir hastaneye götürülmüş. Onlara silahtan çıkan ateş seslerini beklemeleri söylenmiş. Tohti, ateş seslerini duyduktan sonra hızlıca odaya girdik. Silahlı bir memur, sivil elbiseli, sağ göğsünde kurşun yarası olan ve yerde yatan bir adamı işaret etti. Enver Tohti, baş cerrahların kendisine kurbanın karaciğer ve iki böbreğini çıkarmasını emrettiklerini söyledi. Dünyanın birçok ülkesinde uygun bir organ için bekleme süresi aylar hatta yıllar alır. Fakat Çin için bu geçerli değil. Yeterli finansal imkana sahip olduktan sonra bu ülkede birkaç gün içerisinde uygun organ temin etmek mümkündür. Tohti, Çin'deki yasa dışı organ ticaretinin nedenli vicdansız ve alçakça olduğunu ifşa ediyor ve bazı internet sitelerinde sınırsız organ ve kalp naklini planla gibi sözlerle reklam yapıldığını da ortaya koyuyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Organ transplantasyonu gibi hayati bir meselede bir al ve ikincisi bizden olsun gibi alışveriş ve satış stratejisi izlenmesi gerçekten de utanç verici diye ekliyor Doktor Enver Tohti. Doktor Enver Tohti, Sincan Uygur bölgesindeki Uygurların yaşam kalitesini iyileştirmek adı altında ücretsiz yapılan muayenelerden de söz etti. Biz, ÇKP'nin yasa dışı organ ticareti için ulusal bir veri tabanı oluşturduğundan şüpheleniyoruz dedi. Uygur Türkleri, ÇKP'nin zulmünün hedefinde olan Müslüman bir etnik azınlıktır. Raporlara göre Çin'de yaşayan yasa dışı organ ticaretinin kurbanları arasında birçok Uygur Türkü de bulunmaktadır. Ethan Gutmann ve David Matas çalışmalarını ve araştırmalarını 700 sayfalık bir rapor haline getirdiler ve bu rapor Çin'de yılda yaklaşık 60 bin ila 100 bin yasa dışı organ nakli yapıldığını ortaya koydu.